Anıl ve Gözlükler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeniden Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi etkinlikler gelmiş. Bunları hemen açalım. Aç aç. Bu ne ya? 1 vs 1 vs. Gelelim buraya. Yok. Bunu yapmayalım. Başka bir şey oynayalım. Tek hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşma daha güzel. Ne alalım? Hızlı hızlı bak. Hızlı hızlı. Run. Du, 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 du. İmza. Bir şey olmaz.
I'm so gonna win everything.
Emz de güçlü. Hadi çıkıyor. Ne yaparsa diye bağlan. Ayrıca bunu yaparsan kazanırsın. Rastgele olsaymış alırdım. Bağlanırdım. Başlıyor. Başladı.
Can someone here unfollow me?
Orada biri mi var? Tik varmış. Tik oradan çıkmış. Gel be Tik. Seni yeneceğim. Sen anca beni rüyanda yenersin anca sen. Ya da hayalinde yenersin anca. Öyle hemen yenemezsin derken ölüyorsun. Ölüyorsun. Ölme. Ölme. Kaçayım ben, kaç. Run du du du. Gelirsen ölürsün. Bir daha vurursan al al al. Çalıya vuruyorum. Çok uzatmıyorum. Gidelim emoji atalım. Emoji güzel. Biz bekleyelim çalıda. Güzel oluyor. Bakın mikro. Onun şekil. Ancak beni buldu. Çalıdan buldu beni. Beni çalıdan buldu. Arkadaşlar bu beni çalıdan buldu. Kendini oraya hapsetti. Üzgün emojisi. Üzgünüm. <laughs> Neden üzgün attım bilmiyorum. Ama bir şey olmaz. Yani kaç savaşçı kaldı göremiyorum. Çünkü kafam var orada. Burada büyük varmış. Bedava biri bırak benim için. Teşekkür ederim kardeşim. Hemen gülelim. Oğlum kaç kişi kaldı? 4 sanırım. 3'e düştü. Güzel, birazdan hesaplaşmaya kalacağız. Merak ediyorum. Hesaplaşmaya kaldık. Ben de ikinci olsam bile yeter bana. Çünkü anılız.
Gotta get rid of that
Bütün her şeyi kabul ederiz. Ha, Sprout kalmış be. Öldüm. Sprout'un uzak atması çok sinirime gidiyor ya. Kaç aldık? 8 almışızdır. Hep 8 alıyoruz çünkü.
I'm only here for the trophies.
Burada şey gelmiş, büyük kutu. Onu sonra açarım. Orada evden dön. Ben çıkamayacağım sandım oradan. Sonra açarız büyük kutuyla beraber. Görevlerde bir şey var mı? Yokmuş. Ev. Evimiz değil. Başka bir karakter oynayalım. Ne oynayalım? Piper olmaz. Bir olmaz. Carl. Carl gel. Carl is my name. Bakın nasıl seslendirdim. Carl is my name. İngilizce bilmiyorum. Ne anlama geliyor? Carl'ı biliyorum anca. Onun da zaten o da isim olduğundan yok İngilizce <laughs> Türkçesi. Garip oldu. Oradan vuramazsın öyle.
Bak bak bak. Bak. Anam o. Piper. Piper yani. Şaka yapıyorum size, biliyorum bütün karakterlerin adlarını. Hızlı gitmek için ha. Oo, biri bana burada yük bırakmış. Ancak. Aa, aksesuarımı yanlış kullandım. Hemen şunu kır zaten. Hadi. Zaten yanlışlıkla kırdım onu. Yani yanlışlıkla aksesuarımı yanlış kullandım. Şuraya atlayacağım. Şekilim. Ben şekilim. Demedim. Tamam. Orada bir kutular var hala orada. Nasıl? Oo. Biri benim için özenle hazırlamış bu kutuları bence. Hani bir tane daha kar, kaç kaç kaç. Run. Run. Ezik misin? Nesin? 5 kişiyi sanırım, göremiyorum. Bak, orada görüntü var. Ve atla. Hızlı hızlı. WASD ile. Olsun ucuna baksanıza, değişmiş oyun oynar. Tabii. Emoji atalım. Üzgünüm. Çünkü üzgünüm. Orada biri var. Biri ona vuruyor. Kesin kesin Albayraf demiştim. Evet, Albayraf çıktı. Ay, nerede? İnternet sorunu. Hayır, internet sorunu. Burada olmaz. Burada olmaz canım. 3 kişi kaldık. Gel. Gel dostum. Şu yükleri bana mı verdin onları? Sen ezik. Bak geliyorum şimdi. 2 enerji içeceğim var. Öyle kaçmak kolay tabii. Vurması zor. Ancak öleceğim. Çok çok garip bir vs yeniden. Canımız bizim kaç? Canın kaç senin? Canın kaç? 8500 benimki. Al be. Onunki daha az demişken aynı çıktık. Aynı çıktık be. Be. Aa, kaka. Ancım öldük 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 öldük. 2 oldu. 16 kupa aldık sonuçta, güzel. 2 2 güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Videonun sonunda açayım şunu. Kararımı şimdi verdim. Buranın şeyini alayım. Bu daha güzel veriyor. Seç. Kullan. Ama 2 tane oldum. Kupa kasmam gerekiyor benim de. 20.000 kupa olacağım. Sonra 50.000 falan gelecek ama zor onlar. O 2 sene sonra ya da 10 sene sonra falan. Yani bayağı sürecek. Çünkü hiç para harcamadım ya.
Bak. Bak. Ben şu Dynamite'ları hiç sevmiyorum. Ay. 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 Şu benim. Atamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin. Çık. Ölme. Ay bomba. Bombişko. Hayır. Bu sefer öldük. Bu sefer kaybettik. Bu sefer gitti kupalar. Kaç kupa gitti? Çok kupa gitmesin. Bak ben bu 12.239 kupayı özene özene biriktirdim. Çok zordu. Ama yaptım. Kolay çok. Çok da zor değil canım. Bir alalım. Bir. Birinin az canı olması. Az karakter az canlı olunca çok kötü oluyor ya. Bu haritada da çok canlı var. Vurmamız zor olabilir. Geliyor. Ben biyim, ben biyim, ben biyim, ben biyim. Ben biyim, ben bir biyim. Ben bir biyim, ben bir biyim. Ancak Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor. O benim, o benim, o benim de o benim. Üç yük oldum. Geliyor Edgar. Edgar'ı da yendim. Oo, ben ne kadar proymuşum gösterdim merkeze. Hemen mutlu emojisi atıp çalıları kontrol edeyim. Titim, titim. Kafama şarkı yazdım 2 saniye. Bana bulaman kimler var bu dünyada? Kimler varmış? Gale varmış, bir de Colette varmış bu dünyada. Başka biri yok muymuş? Bir tane daha Colette varmış. Hemen yeniden çalıştırdım. Hadi bana bu dünyada kim var göster. Demek bulamadın ha. Oo, bulamadın. Bu dünyada kim var diye bana söylemedin. Demek öyle. Ay ay ölme. Ölme. Ölmedim. Ben ne kadar tam proyum derken öldük be. Ama çok keskin nişancı olmasa şu an yenmiştim tabi. Arkadaşlar şimdi şu kutuyu açalım. Hemen bastım. Büyük kutu açtık. Hop, tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.